Standalone Geçiş Kontrol Sistemi. Güler Güvenlik, bağımsız ve güvenli erişim.
Güler Güvenlik'in standalone geçiş kontrol sistemi, merkezi bir yönetim sistemine ihtiyaç duymadan bağımsız olarak çalışan, güvenli ve pratik bir çözüm sunar. Kartlı, şifreli veya biyometrik doğrulama seçenekleriyle çalışan bu sistem, sadece yetkili kişilere giriş izni vererek yetkisiz erişimleri engeller. Standalone sistemler, küçük ve orta ölçekli işletmeler, ofisler, apartmanlar ve konutlar için idealdir. Kullanıcı dostu yapısı ve kolay kurulumu ile güvenliği en üst düzeyde tutarken iş akışını kesintisiz hale getirir. Güler Güvenlik'in profesyonel kurulum ve bakım hizmetleriyle standalone geçiş kontrol sisteminiz her zaman en iyi performansta çalışır. Bağımsız ve güvenilir erişim çözümleri için Güler Güvenlik'i tercih edin.
Güler Güvenlik.
Güvende olmanın huzurlu gülüşü.
Gülergüvenlik.com.
Güvende olmanın gülümseyen yolu.